Evet arkadaşlar, size bugün Ayşe'yi tanıtacağım. Hepiniz onu kanalımızda ilk kez gördüğünüzü sanıyorsunuz ama bu videoyu izliyorsanız ikinci sefer görüyorsunuz demektir. Çünkü arkadaşlar işte arabanın önünde bir tane yaşlı kadın var. İşte o aslında yaşlı değil. Yani şöyle diyeyim. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Yaşlı değil. Çünkü arkadaşlar o Ballas çetesine üye olan bir kadın ve yaşlı değil. Çünkü yaşlı kılığına girmiş Ballas çetesine üye olan bir kişi neden başka kılığına girdi diyorsanız, çünkü arkadaşlar Ballas çetesini tutukluyorlar. Tabii ki de yalnız gezerlerse polisler ne yaparsa yapsın Ballas'ı yenemiyorlar. Ondan ötürü Ballas çetesine üye olan bir kadın yaşlı kılığına girmiş ve bizi kandırdı. Biz onu öldürdük. Halbuki ölmedi. Üstünde koruyucu giysiler varmış. Yoksa ölürdü. Bu Ayşe'nin yaşlılık kılığına girmiş bir hali. Bu da gerçek hali arkadaşlar. Evet, Ballas çetesine üyeymiş. Fakat çok kibarmış. Gerçekten çok kibarmış. Ben kaba sandım ama yani arkadaşlar helikopterini alıp kendi hapishanesine bile götürdü. Kendini tutuklattırdı. Başka biri olsa beni kandırmıştı. Yani gerçekten sıra dışı bir mahkum ama hapisten çıkardılar ve hapisten çıkardık. Ben polisim ama Michael polis. Ben evet bu
Evet, öldürdüğümüz sandığımız ve ceset sandığımız kişi böyle kendine şey yaptı arkadaşlar. Böyle bizi kandırmak için ölü taklidi yapmış. Aslında ölmedi çünkü koruyucu giysiler var. Franklin'la Michael, ben Franklin'im arkadaşlar.
Ben de Michael. Sizlere sadece Ayşe hakkında bilgi veriyoruz. Ballas çetesiyle barıştık. Video tamamen 19 Ekim 2020'de yüklendi. Bundan ötürü de artık yani eski dostumuz sayılır. Çünkü 19 Ekim 2020 kim bilir kaç aylar geçmiştir.
Belki de 10 ay geçmiştir.
Yuh, o kadar değil yani. Belki 7, 8 tane 7 ay geçti, aynen 7 ay. Bu sırada kaç aylar önce polis olduğum bu 19 Ekim'de yüklendi. Yani 19 Ekim'de biz o kadını öldürdüğümüzü sandığımızda daha bir gün önce polis olmuştum. Çok eskiydi onlar. Yani Ayşe'yi farklı bir kişi sanmayın diye göstermeye çalıştık. Bu videoya abone olun, like atın. Niye aşağı iniyorsun?
Çünkü kanalımıza abone oldular. 64 aboneye tekrar yükseldik.
Aynen kanka. Hadi bakalım, görüşürüz.